Welegends.
He.
Ne öyle?
Tam da aklıma gelen şey doğruymuş o zaman.
Ne geldi aklına?
Eskortluk mu yapıyorsun?
Öl artık amına koyayım. Amına koyayım.
Ölmüyor oğlum.
Canı gördün mü? Adamın ölümsüzlük şifresi. Allah'ını satayım. Kaç. Kaç. Kaç topuk abi topuk. Kanka ama tam hemen girmeyeceğiz. Bir 5 saniye 10 saniye bekleyeceğiz, tamam mı burada?
Bekle lan. Çocuk bak gelirsen ırzını severim senin bak.
Söv söv oğlum, Türk değil zaten. Amcık orospu çocuğu. <laughs> Kanka hain yapıyor mu? <laughs> Bir dönsene, bir dön bir dön bir dön bir. Bu ne oğlum?
Bir şey diyeceğim, ben bakta kaldım.
<laughs> Salak ya. Talyon orada geri zekalı. Yarram hani koyamazdım. Pardon. <laughs> Biraz. Ah! Oh! Jet kıpırdama, jet kıpırdama. Sağın gelecek. Oha. Üçlü üçüm var. Üçlü üçüm var. Heh, ileri git, ileri git.
Bak yerdeyim, Beni kaldır, beni kaldır.
Bak. Arkaya bak. Heh. Bas, bas, bas.
Bas.
İçeride, içeride, içeri gir, içeri gir.
İçeride, içeride, geri gel, geri gel.
Geri git, geri git.
Soydan geri gel.
Kapı kapandı.
Ne?
Salak mısın Cemile?
Ne oldu?
Hayır.
Senin kafanı sikeyim.
Allah. Ya Rabbim.
Öldü Viper.
Girdim ben, kuruyorum.
Short, short.
Sage var.
Şay, Emirhan soldan git sen, bura benim.
2000 arası sensin.
90 98 arası.
He, ondan sonra 11 mi? Amcık. <laughs> Manası manası konuşma lan. <laughs> Botuş oynuyorsun. Hadi oğlum toparladın 7-2. Botu sağında kanka. Kanka. Onu nasıl tutayım? Oh siktir. Botu bana baksana, gel gel. Bak bak. Görüyor musun? Bir şey desene.
Bana ne diyorsun lan değişik.
Korkmadıysam ben bir şey bilmiyorum. Ağzımı altıma sıçtım, dur. Vermeyeceğim ki silah onlara.
Oğlum nereden sıkıyor?
Yukarıda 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 yukarıda. Orospu çocuğu.
Oğlum girdi adamlar.
Onu vurdun.
Allah Allah.
Kalk siktir buradan. Kalk siktir. Kalk siktir.
Tamam aldın ele aldın. Sage'in canı yok.
B B B. Adamsın bu adam kuruyor direkt.
Kuruyor lan.
Böyle kapıyı kapat iyice Eren yapmasın diye. Oğlum lan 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 lan.
Arkamız var diyor bir de amına. Amına koyayım fayansı koparttım piç.
Ananı.
Öyle bir şey yok oğlum, mal mısın? Arkadan gelmiş.
Mami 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 vereceğim sana kanka. Bak bugünlük vereceğim. Hadi. Lan salak ne bakıyorsun?
Avel gibi vurmaya çalışıyor. Çözse.
Lan çözsene. Defuse defuse. Kes sikerim götünü abi.
Ne?
Lan oğlum.
Yusuf ne yapıyorsun lan?
Gayret.
Yenge bence de. Kendisini atla zaten.
Aya orospu çocuğu ya.
Ananı s**eyim, canım gitti.
G var bir. G öldü bir.
Lan nasıl ya? 130 vurdum ya. İlknur orada 10 canı var.
Çekilin yolumdan.
Lan kes. Ananı sikeyim, bir şey geliyor. Ananı.
Sen kafayı sıyırmışsın.
O ne oğlum?
O nasıl bir trap?
O ne oğlum?
Bir de orada açtı ya trap'i.
Adamlar.
Aa okey. Aa.
Pompaları çek, çek pompaları çektiniz değil mi? Bekleyin ben tam dediğimde. 3 dediğimde arkadaşlar, 3 dediğimde.
Aa adamlar lan hayır hayır.
Başına sonuna koşturup duruyorum ya. Sokayım bu düzene ya. Siyah bir Honda Civic ya ya. Gözleri kan kırmızı ya ya. İstiyor ölmemizi ya ya. Olmayacak hayır hayır asla. Takarız orospuna tasma. Bizde çok sen gaza bas bas bas. Pislik mahallesini harcarlar. Pislik mahallesini harcarlar.